En iyi yemek yapma yarışmasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar. Evet, e, aşçılarımız başlamış bulunmakta. Evet.
Miray Hanım ve
Miray Hanım ve Melis Hanım. Evet, neler pişiriyorsunuz bugün bize?
bugün eee, süt süt pişirme süt yapacağım.
Süt yapıyor, sebze yemeği yapıyor. Miray salata yapıyor, fasulye ayıklıyor.
Fasulye yapacağım.
Tencerelerimizde yemeklerimiz kaynıyor, tavuk pişiyor. Oo süper, bayağı işler var. Değil mi Melis Hanım?
Evet.
Yoğun musunuz? Evet.
Çok yoğunuz hatta.
Ay evet evet evet. Mel- Miray Hanım sizin neleriniz var?
Ee,
Fasulye mi ayıklıyorsunuz? Evet fasulyeler gelsin, erikler pişsin, erik marmelatı, fasulye yemeği. Fasulyelerimizi ayıklıyorsun Miray önce.
ama bu kesilmedi daha.
Kesilmesin ben onları ayıklayayım sana hemen. Aa, senin bıçakların falan yok mu?
Hayır.
Ah canım benim. Ben sana hemen bıçak getir.
Bıçak bende var al.
Var mı? Bir tane bıçak ver ablası.
Yok anne. Şu an olmaz.
Evet bir tane fazla var mı bıçağımız? Hemen bir bakıyorum.
Bende yok.
Ben sana bıçak getireyim. Hem bıçak minik bıçaklarımız neredeymiş? Evet minik bıçaklarımız ee, buradaymış.
Evet.
Geliyor kaşık geldi. Kaşıklar. Melis ablası bir tane bıçak verir misin?
Ben de şimdi olacak.
Başka yok mu? Bir tane mi var?
Ben ben de bir tane.
Aa, tamam sen doğru arkadaşına ver. Evet pişirme pişirme. Evet Melis'ciğim ne pişiriyorsun?
Şu an Aa kim koymuş?
Evet Melis'ciğim ne pişiriyorsun?
Şu an eee
Anne benim makasım
Taze fasulye yemeği.
taze fasulye
yok.
Harikasın. Miray sen ne pişiriyorsun?
pişireceğim.
Benim makasım yok.
Makasın mı yok? Bıçak mı? Tamam. Neler yapıyorsunuz?
Şu an ben eee fasulyemi yapıyorum.
Fas evet devam devam devam. Melis, Miraycığım sen ne pişiriyorsun?
Ee, evet.
Biraz şöyle.
Erik mi pişiriyorsun? Oo çok güzel ya. Hadi bakalım. Yarışmanın sonunda
Anne. Kaç dakika var bu arada?
20 dakikamız var. Hızlı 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 hızlı. Yarışmanın sonunda büyük ödül
Yok
Ben
var.
olmaz.
keserim. Ya da ben marulu keseyim.
He, sen marulu kes. Evet, evet.
Yarışmıyor.
Evet çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oo Melis çok hızlı karıştırıyor. Evet, evet, evet. Evet, evet. Melis biraz e, tuz falan da ekle. Ba- balığın var herhalde. Oradaki malzemelerinizi çıkarın. Çıkarın, çıkarın. Hah, itekle biraz Miray. Aferin sana. Burada kesebilirsin.
Hmm.
Burada kesebilirsin Miray. Koy masaya kızım onu. Aferin sana. Evet Miray sol eliyle çabalıyor.
Benim e, tabak lazım bana.
Tabak mı lazım? Evet şimdi hemen tabaklar geliyor. Evet tabak bakalım bir tabak gelsin hemen oradan. Ondan sonra nasıl bir tabak lazım Melis Hanım size?
Bildiğin böyle küçük tabaklar var.
Evet şuradaki tencerenizi kullanınız.
Yok, e, onu pişirdim ya şimdi.
Evet şöyle bir tabak olsun.
Tamam teşekkür ederim.
Evet evet. Oo çok iyi gidiyorsun Miray. Miray bir dön bakalım Melis ablan neler yapıyormuş bir sor.
Ben kazanacağım.
Melis ablana sor.
Biraz şöyle.
Ablacığım sen neler pişirdin? Bana da ipucu verdi.
Şöyle yemeğimi şuraya.
Evet hızlı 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 hızlı. Şimdi ne yapıyorsun?
E, mısır, mısır yapıyorum.
Mısır sosu yap bence. Çok güzel. Miray sen ne yaptın?
Ee, ben fasulye.
Tavuk.
Evet Melis, heyecanını görebiliyorum Melis'in. Hızlı hızlı neler pişiriyorsun Melis?
Ee, şöyle mısır pişiriyorum. Bir tane daha tabak alabilir miyim?
Bir tane daha tabak alabiliriz. Hemen küçük bir orada tabağımız vardı. Evet.
Şaka etmem lazım.
Tamam, sepetinden malzemelerinizi paylaşın.
Dur aşkım vereyim. Ee, mısır.
Paylaşın, çıkar ortaya.
Sen şuradan tavuk isteyebilirsin ben.
Al tavuk al Miray.
Sen şuradan balık pişir bence.
Hah, balık pişir.
Dur o Miray bana lazım olmadı.
Hayır.
Ay çikolatalı sos yap bence Melis bir de. Hemen şurada kız, sarelle var galiba paket.
Evet herhalde.
Hah, ondan da bir çikolatalı sos falan artık bir şeyler yaparsın.
Bana çikolata
Şuradan ikinci
Aa,
yapıyorum.
yemeği.
e, Miray ablana doğru döner misin bir? Ha, göremiyoruz seni ya. Bak ablana doğru dön.
Anne yok yok arkadaşlar beni görür.
Ee,
Görür tabii ha. Hadi bakalım. Evet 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 evet. Ne yaptın Miray? Ne pişiriyorsun? Doğruyor musun?
Anne bu doğrulamaz ya.
biraz.
Marulları doğra bence Miray.
Benim yemeklerim bitti ben kazandım.
Aa dur bakacağız tadına bakacağız önce. Sunum yap bakalım şimdi. Fasulyeni, e, tatlını, marul salatan yok senin.
Bekleyin şimdi şunu bunu. Bir tane daha tabak alabilir miyim?
Evet bir tabak daha alalım. Marul salatan nerede senin?
Marul salata.
Evet salata yapmadın.
Şurada salata yapacağım
Melis'ciğim salatanı da yap.
Anne.
şimdi.
Efendim.
Marulum düştü.
Hah, olsun. Oo çok güzel fasulye ayıklamışsın. Hadi yine yap.
Şöyle eee, balık pişireceğim.
Fasulyelerin içlerini ayıklıyor. Aferin Miray'a ya. Aferin sana. Ben sana bir yardım edeyim. Ver onu bana.
Bir tane daha tabak rica edeceğim.
Heh. O tarafa dön, o tarafa dön. Ablana yardım edeceksin bak. Hah.
Tabak alabilir miyim? Bir tane.
Al bakalım Miray.
Evet arkadaşlar benim sunumum bitti.
Evet, yarışmamızın e, sonlarına gelirken bir kontrol edelim. Bakalım neler yapmış kızlar. Evet, yarışmacımızdan.
İlk önce fasulye,
Evet, Melis fasulye yapmış.
balık, sarelle, çikolata, mısır,
Evet. Mısır. Mısır ya, mısır yemeği mi yaptın?
aha, salata,
Bu? Evet, marul salatası. Tavuk baget.
böyle tavuk baget, çorbamız, lahana çorbamız bu kadar.
Harika gözüküyor. Evet, evet. Miray Hanım siz neler yaptınız? Miray taze ve kuru fasulye yapmış.
O da
Taze fasulye pişirmiş. Ee, kıvırcık salatası. Burada da bir lahana çorbası var galiba. Doğru mu Miray?
şurada da.
Erik'ten de erik tatlısı yapmış. Öyle mi Miray? Miray neler yaptın bir say bakalım.
İlk tatlısı mama sonra uçağı aldım.
Göremiyoruz. Bir bakalım.
Kes.
Ne yaptınız? Ne salatası yaptınız?
Bu salata. Sonra bu marul. Sonra bu e, erik tatlısı.
Erik tatlısı.
Sonra bu da erik ve seninki Yemeği olmuştu.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ye- yediniz, e, siz tadını beğendiniz mi yaptıklarınızı?
Vallahi ben çok beğendim hepsini.
Harika yapmışsın. Evet, birazdan yarış...
Vallahi ben hepsini çok beğendim.
Bakayım be, be- duyamıyorum. Bana dönerek söyle. Bana dönerek söyle. Bakayım. Evet. Miray Hanım beğendiniz mi yaptıklarınızı?
Hı hı.
Bakayım bir neler yaptınız. Evet, eriğiniz düşüyor. Düşmesin, tutun onu. Evet Melis Hanım neler yaptınız? Beğendiniz mi? Yarışmanız nasıl geçti?
Çok beğendim. Ee, yarışmam e, çok güzel geçti. Birazdan açıklanacak yarışmam. Umarım ben kazanırım.
Heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyım.
Evet, evet. Bir sonraki yarışmada tekrar e, sizinle olacağız. Yeni yarışmalarımız olacak. Evet. Tadını da birazdan tadacağım. Hepsine bakacağım. Evet, tat, tatma kısmına geçelim mi?
Tamam.
Evet, yarışmamızın sonuna geldik. Şimdi yarışmada birincilerimizi açıklayalım mı? Evet, açıklıyoruz. Şimdi bakıyorum. Evet, e, birinci... Aa, iki tane birincimiz var.
Hayır anne bir tane birinci olmalı. O yüzden ben kazandım.
Aa, Melis Tamam Melis kazanmış birinci olmuş. Miray e, fazla yediği için tatlılarını sürekli yediği için yarışmaya malzeme hazırlayamadı.
İkinci.
Sürekli <laughs> yemekle meşgul çünkü. Değil mi Miray? <laughs> Miray.
Evet kazandım.
Evet.
Yeah.
Alkış kıyamet alkışlayalım.
Hayır, kedim ben kazandım.
İşte Miray kazandı Erik yedi.
Ödül şuymuş çocuklarımızın.
Evet bu da Miray'ın bebeklerinin maması.
Benim.
Miray yediği için yarışmayı bu kadar.
Hayır bu benim. Hayır bu benim.
Melis ablası o onunmuş. Buyurun. Peki. Hadi bakalım şimdi tatlıya geçin biz kameramızı kapatıyoruz.
Ben tatlımı yaptım.
Aa,.